A B pozitif tam sayılardır. A artı B kırk sekiz ve OKEK A B doksan olduğuna göre O B E B A B kaçtır? O B E B A B'nin değerini K olarak belirlemiş olalım. Bunların toplamı kırk sekiz, OKEK'leri de doksan. Burada doksanı çarpanlarına ayırarak sayılarımızı belirlemeye çalışıyoruz. on beş çarpı altı olarak ayırdık. üç çarpı beş çarpı iki çarpı üç. Sayılarımızın içinde iki çarpı üçün karesi çarpı beş var. Toplamı kırk sekiz olacak şekilde bir kere e, toplamın sağlaması için tabii ki burada bu değişkenleri değiştirerek, seçerek belirleyeceğiz. Toplamın kırk sekiz olması için ayırma işlemine geçiyorum. Sayılarımızın bir tanesini on sekiz olarak seçmiş olsam, diğer sayımızı da iki çarpı beşten on olarak seçmiş olsam, toplamları yirmi sekiz oldu. Değişken değiştirme işlemlerini yaparak devam ettiriyorum. Sayılarımızın bir tanesinde iki çarpı üç çarpı beşten otuz olsun. Kafamıza göre seçtik. Sayının içerisinde üçün karesi bulunmak zorunda. Sıradaki sayı için iki çarpı üçün karesinden on sekiz olarak belirleyeyim. Toplamları kırk sekiz olan bir sayıyı elde etmiş olduk. Daha sonra bizden istenen diğer şarta bakıyorum. O B E B kaçtır? otuz ile on sekizin O B E B'ine bakıyoruz. otuz, on sekiz için ikiye böldüğüm takdirde on beş, dokuz, iki sayıyı da ikiye böldük. Devam ediyorum. üçe böldüm. beşe üç, iki sayıyı da böldüm. üçe böldüm bir, bölünmedi. beşe böldüm bir. Ortak olan sayımız altı. Dolayısıyla O B E B altıdır.